Ne diyeyim?
Ne yaptın lan, osurdun mu?
Yok lan, gerdim bir, o, bir geri dedim bakalım nasıl bir şey, bir duyguymuş.
Bu arada on üç bin param var. Yakında klan açacağım.
Aç bakalım, aç aç. Şu külotlu to paltoyu çıkar lan artık.
<laughs> Mavirane diye bir klan aldılar beni zamanında. Ama bu klan da bayağı dolu. seksen kişi varmış.
Ben bir tuvalete gidip geleyim. Aga evin içine iki tane şey koltuk aldım. Deri koltuk aldım. Tekli olan.
Deri koltuk mu?
Oğlum inanılmaz inanılmaz rahat abi.
Yazın sen pişersin ona. Tam yaz gelirken mi aldın?
Agacım onu zaten biraz için almadım ki.
Bakalım hangi harita? Weekend'e gelecek gibi. Bakalım tutar mı? Yok. Burası nere? Rondo. Ee, patlamadı. Ha. Sezgin. Hadi oğlum oyun başlayacak. Tuvalete gittim diye gittin. Şimdi haritanın sonuna düşecek. <laughs>
Oho. Ne yapayım be?
Ha, geldin mi sonunda?
Hı.
Takımda tanıdık bir isim var mı? Bak bakalım.
Ha süper.
<laughs> Az önceki adam bize tekrar geri geldi.
Oğlum şey diyeceğim sana. Ben bir tane diş macunu kullanıyorum. Ananı satayım satayım. Karanfilli. Ey, iğrenç tadı.
Karanfilli diş macunu mu?
Ya. Ya herkes buraya atlayacak ha. O yüzden biz şuraya mı atlasak?
Biz onun hemen köprüsünün köprünün karşısına şuraya. Olur mu?
Olur.
Ölmeye atlayalım.
Baksana.
O gerçi kimse kalmadı ki uçakta.
Atlıyoruz.
Atla.
Ya başlayacağım şeyine, atla buraya be.
Oo, erkeksin yani ha.
Ya kardeşim artık ya bir yerden sonra korkak nereye kadar be. Aa binalara mı atlasak lan?
Orası geçti artık. Sen bizi binaların üstüne indirme şimdi, orada ölürüz falan.
Ben ineceğim de seni bilmem.
Sen bizi
İnemedim. İnemedim. Hayır.
şimdi sen inme dedin, ben ineceğim bak.
Oh ananı satayım.
Ben de inemedim.
Nasıl düştüm?
Iskaladım. <laughs>
Aga ben düşeceğim ha. Beni kaldırır mısın?
Şey, şey yap şey. Paraşüt. F'ye bas, paraşüt açar. Düştün mü oğlum?
F mi?
Evet. Yüksekten atlarken F'ye bas, paraşüt açıyor. Bir kere bas ama. İki kere basarsa paraşütü koparır düşersin.
Oğlum canıma bak, canıma canıma.
O ne lan? Sıfır mı o? <laughs> Bir, bir mi?
İki defa düştüm.
Baya bir canın kaldı herhalde lan.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Birisi bana tokat vursa hocama.
<laughs> Gelip senin yanında osursam ölürsün şu an.
<laughs> Harbi o kadar yani. <laughs>
Oldu, hoşuna mı gitti? Dur geleyim bir hemen. Sana bir ayar çekeyim mi?
Yok lan yok. Yok yok. Kendi halime güldüm lan. Dedim ki hemen. Ha bak canım fullendi. Fullendi iki dakika böyle. Tık. Oy. Bu ne be? Geri tuttu.
Ne yedin oğlum? Kuzu mu yedin?
Yok lan bir şey, bir şey demedim ha.
Hapşıracağım şimdi.
Ne yedin kardeşim? Aa, yürüyen merdiven.
Yürüyen uçak mı?
Yürüyen merdiven lan, yürüyen uçak lan. Yürüyen uçak nedir lan? Nereden uyduruyorsun sen onu?
<clears throat> Bunu ben uydurmadım oğlum. Bir duayen bir bilim adamı uydurdu onu. Bilmiyor musun?
Valla senden duydum aga.
Yürüyen uçağı bilmiyorsun ha?
Yok aga.
Nasıl lan? Şaka mı yapıyor?
Yürüyen uçağı bilmiyorum aga. Nereden bileyim ben? Allah Allah, adama bak.
Burada Kar doksan sekiz var, alacaksan.
Aldım aldım ben. Baksana nasıl bir yer la burası. Enteresan. Ama güzel. Alan nerede? Alan çok da uzakta değil. M dört yüz on altı dört dört işte.
<clears throat> Paraları toplayan mı?
He.
Yakında burada şey var direkt. Satın almayı var.
Şey diyorum, altı x, altı x dürbün istiyor musun?
altı x dört x var bende. Var.
altı x vereyim sana. Bende var çünkü.
Olur. <clears throat> Ya da o şeyden sekiz x de satın alabiliriz dükkandan.
İmdat şeyle alakalı.
sekiz x aldın mı hiç oradan?
Yok almadım ben.
Ha, yürüyen uçağa geldim.
Yürüyen uçak mı?
Aha.
Neyse. Çok tabancası var lan, ne alaka?
Terse doğru.
Ağrı kesici, cart çurt, hepsi tamam. Gel vereyim sana.
Ne vereceksin?
altı x.
Dedim ya oğlum sekiz x alırız diye.
Nerede?
Dükkana gidelim ya.
Ya al, al sen şunu. Fazladan var bende, o yüzden lütfen.
Tamam gidelim. Bir dükkana da gidelim şu. Şu arkamızdaymış dükkan.
yüz elli para var bende, fazla bir şey yok ki. Sende ne kadar var?
iki yüz yetmiş beş.
S K S var istersen.
Bak ben buldum silahımı.
Neydi? M K kırk yedi mi?
on iki.
M K on iki. kırk yedi nereden aklıma gelmiş ya benim? kırk yedi var sanki bir yerden başka bir yerden.
Bir ara onu al. Silah al bak. Çok güzel silah. Denersin.
Tamam, bana göster neredeymiş varsa bulursan.
Şu an sekiz x'e bakıyorum. sekiz x altı yüz istiyor.
Hı, tamam, sende kaç, sende kaç para var?
Aa, üç x üç seviye üç yelek de varmış burada. Satılıyor.
Sende kaç para var?
Ben de şu an iki yüz yetmiş beş.
E, iki yüz elli bende var, vereyim sana.
Yetmiyor ki. Bulmamız lazım. Şu seviye üç yeleği falan da alabilir miyiz acaba? Biraz baksak. <clears throat> İkimize bir item çekelim, şuradan gidelim.
Hı hı.
Seviye üç çanta falan satılıyor mu bakmadım ama. Onu da ala-, onu da alabiliriz.
Var var satılıyor.
Çabuk bulunuyordu para burada.
Ya burada burada dolaşsak buluruz aslında hepsini ama. Şey, o M K on ikinin şeyi neydi? Mermisi neydi lan?
beş elli altı.
Ha, beş elli altı mı? Kar doksan sekiz var istersen. Yersen. Şu an üç yüz elli oldu bende.
<clears throat> Bir de bu şeyi satabiliyoruz. Biz, ben bizdeki altı x'i de satarız.
Ha. Ha.
Oradan da bir para gelecek. Alan da geliyor bu arada. Hop. yüz elli altın daha buldum.
Hop. yüz tane yüzde ben buldum.
Lan dibinde seviye üç çanta var.
Nerede?
<clears throat> Artık sırtımda.
Bakamaz ki o tarafa.
Yalnız biz
Bir iki dakikaya gideriz. Yüz daha buldum. Şu an hapşırsam rahatlayacağım biliyor musun?
fark ettim bir sanki bir tıkanmışlık var sende.
Şu an burnumu tutuyorum.
Ya şöyle ne olacak?
Hayır, zorla tutmuyorum yani, böyle tam hapşıracakla hapşırmayacak arasında kalıyor ya.
Abi
Tam o iki aradayım şu an. E gene çer çöpü toplamışız.
Hı hı. Aga bende şu an beş yüz elli, beş yüz elli var.
sekiz Ben de yirmi beş, beş yüz yirmi beş.
Evet, anasının gözü ne öldüm ne vuruldum ya.
Ne yapacağız bunda? sekiz x mi çekeceğiz? Dur bakayım. Şunu bu acaba altı x'i satabiliyor muyum? Mağazaya git. Envanteri gösteriyor.
Bu taş atıyor buraya. Taş bariyeri atıyor. Ne bok mu oluyor?
Aa, satabiliyor.
İmdat şeyinde.
elli veriyormuş. elli verirsem yetmedi. Bana
Mağaza var mı lan burada başka?
<clears throat> bana şey lazım. yirmi beş sikke lazım.
Vereyim.
Sana yetecek mi? Sen de al sekiz x'ini oradan.
Bana beş yüz, beş yüz var bende.
Sana yetmeyecek o zaman.
Ben başka bir şey alırım lan. Ne olacak?
Bunlar satılıyor mu lan? Yok, satılmıyormuş. Ne yaptın? Silah mağazası da varmış.
Şu anda altını
Attın mı yirmi beş?
atayım mı?
At bakayım.
Abi beş yüz veriyorum çünkü yirmi beşi ayıramıyorum.
Aldım sekiz x.
Benim yerime bana bir tane zırh al.
Sana zırh mı alayım?
He, üç seviye.
beş yüz yirmi beş para var ama. Nasıl alacağım?
Ne kadar ki normalde?
<clears throat> yedi yüz.
Başka bir şey varsa onu al.
Sana bir yetmiş beş gold daha bul. sekiz x alalım sana da.
Oğlum şu an bu alandayız. Siktir et boş yürü yürü.
Şey, aa senin altı x'i versene oğlum sendeki.
elli ediyor ama.
Aa.
elli, elli altı şey.
Lan yirmi beş bulamaz mıyız <laughs> gene ucunda kaldı ya.
Şey dört x var.
O para etmiyor.
dört kırk altı ne diyor? Aga binek gidelim hadi gel.
Oğlum kafaya taktım ben bunu.
Başka yerde yok mu şey? Mağaza.
S- Seviye iki mi azam belki çalışmıyordur. Ya da daha gidelim ya. Öleceğiz şimdi harbiden.
Oğlum çok az.
<laughs>
Ondan alacağım sana. Oğlum bu ne?
Araba gitmiyor. <clears throat> Bir tane motor bulsaydık iyiydi. Biz bu hızla biraz zor. Bir dahaki alan gelecek şimdi.
Ben canın dolur sen süreceksin çünkü.
Tamam.
Öyle değişte değişte şey yapalım da en azından böyle hiç durmadan gideriz. Senin ben yapacağım iş.
İnşallah arabayı halletmezsen gideriz. <laughs> Çekil süreyim ama.
Geç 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 geç.
<clears throat> Bir şey, bir şey beceremedin ya.
Ne alaka oğlum, canım çok azdı o yüzden. Çok da uzaktayız be.
Yetiştik yetiştik.
Çok, çok oyalandık orada. Aa motor var lan orada.
Aa motor. Motoru ben de gördüm de binsem binmesem mi diye şey yaptım.
İki kişilik mi bu?
Ha.
Can dolu, can dolu.
İkinci alan vuruyor şu an bize, ikinci seviye.
Hadi. Bas kardeşim bas.
Motorla taklaya gelme ihtimali yüzde kaç?
Hı?
<laughs> Taklaya gelir miyiz?
Allah bilmiyorum. Ki bir şey söylemeyeceğim şimdi sana.
<laughs> Bak ne çabuk geldik, gördün mü?
Ben de şey ya.
Ne bitti?
Ben senin yüzünden ben ee,
İki yardım kiti mi? Bende var ya, bayağı vardı bende. Ne biçim sürüyorum be ulan. Gördün mü?
ex senin ben.
Of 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 of. Oy. Oy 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 oy.
Kardeş bende yok. Kit, kit mit yok, hiçbir şey yok.
Sen yaptığım hareketi gördün mü?
Ya başlayacağım şu hareketim. Benim kit yok diyorum sana.
Atla atla götüreyim. Çıkalım şuradan, vereceğim.
<laughs> Sanki şey bilerek yapmış gibi.
Bilerek yaptım ama orada uçmayı bilerek yaptım da o evin üstü
Ya uçmayı bilerek yaptım da şansın yaver gitti diyelim.
o evin üstüne konmayı bilerek yapmadım ama. Bizim adamlar kapışıyor burada. Al sana şey vereyim, git. İki tane attım arkanda. Motorun yanında.
Bak iki tane attım.
İki tane var orada. Şunun şeyini alın, çipini alın ya. Heh. Adamların vurduğu loot'tan kaşla göz arasında üçlü seviye kaskı da arakladım.
Sen bir adisin.
Tamam, East tarafından. East seksen beşten sıkıyorlar. <clears throat> Çok yakınlara.
Ne tarafta?
İşaretledim tepelerinin arkasında.
Ha gördüm.
Kime sıkıyor lan? Görünüyor mu?
Ha.
Ben çok öndeyim diye mi görmedim adamı? Hani nerede adam? Ha, yerde.
Şurada da öldü.
Ha, biri daha var diyor. Çaldı mı acaba? Alan geliyor belki. Seri atla. Sana harika motorcu skilllerimle götüreyim seni.
Yani şunu anladık ki bir daha o arabaya binmeyeceğiz. O araba çok boktanmış.
Neredesin lan?
İleride ileride alana doğru koşuyor. Lan.
Adam adam koşuyor.
Aa, burada. Adam bir tanesi orada.
Öldürdü.
He. Bizimkiler mi vurdu?
Ha. Şu herifin çipini alın, çipini. Kaldırmasınlar hiçbir şekilde. Lan adam öldü lan.
Arkadaşım.
Sen nereye gittin lan? Ha.
Beni bırakıp gittiniz oğlum.
Bizim çocuk operasyon çekiyor. Bizim adamı kaldırmamız gerekecek gibi.
Ne tarafta?
Şu ağacın arkasında.
Üh. Üh. Şerefsizin evladı. Üh. Vuruldu onu.
Nerede lan bu?
Şurada bir yerdeydi. Baba orada bak. Bak gördün mü?
Düştü. Alan geldi anas.
Allah Allah.
Öleceğiz. Alanı alacağız.
Ben öldüm kardeşim, siz kendinizi kurtarın.
Aa, alanla yarışıyorum şu an. Ananı. Aa, aa. Kaç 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 kaç. Se Sezgin.
Sen yan yana gidiyorsun oğlum.
Yukarıda adamlar var.
Koş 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 siktir. Adamlar sana doğru koşuyor ama sen koş.
Lan.
Lan koş siktir et. Her türlü öldün.
<laughs> Yetişemedik.
Çocuk ölecek mi bizim?
Ay, git bak git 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 git.
Bizim çocuk
Ya oğlum sen niye kit basmıyorsun? Sen ne garip adamsın lan.
ne?
Sen hangisiydin? Öldün mü?
<laughs> Öldüm. Alanı öldüm ya.
Ben onu sanıyorum sen kit basmıyorsun.
Lan arkamdan alan kovalıyor. Nasıl kit basabilirim? Durursam öleceğim zaten.
Ben en azından bak kit bastığında birazcık bir tık kaçma şansın daha çok yüksek.
<laughs> Ya nasıl kaçacaksın kit basarken?
Ya agacım canın yükselecek ya. Yetişebilir, yetişebilirdin o zaman.
<laughs> Güzel kardeşim, kiti basınca karakter full hızla koşmuyor ki işte. <laughs>
E, tamam işte basmayı bitirince koşardın işte.
Ya oğlum alan götümün dibindeydi, görmedin.
Ya bırak bu işleri. Bırak bu işleri.